Hadi gel. Gel hadi gel, bak çocuklar orada.
Babanın bıyıklarına, babasının bıyıklarına başlar onun.
Hadi çocuklar içeri.
Noel Baba geldi. Noel Baba geldi. Merhabalar çocuklar. Herkese merhaba. Mutlu Noeller. Mutlu Noeller. Bakalım bu sene Noel Baba neler getirmiş çocuklara.
Noel Baba dön. Mira, Mira, Mira.
Tamam gel. Herkes yerine otursun. İsim isim çağırıp vereceğiz. Tamam mı?
Bay burada mı? George Bay.
George Bay.
George Bay hoş geldin. Nasılsın? Harika. Noel Baba'nın bu sene sana gel. Al bakalım mutlu Noeller. Bak bu kurabiye, o da hediye. Tamam mı? Geldi.
Bu tarafa bakalım.
Bak hediyeni al. Mutlu Noeller. Valeria yazıyor. Bak Valeria oraya bak, hediye alırken bunu da al. Mutlu Noeller. Noeller.
Bu dördüncü kuşak.
Mayra Kuşak. Mayra Kuşak da gelsin.
Mira Kasapoğlu.
Geliyor. Nerede Razık Terbiyeli? Göremiyorum. Razık mutlu Noeller.
Çök çök.
Can Kuşak burada mı? Can Kuşak nerede? Göremiyorum onu. Can Kuşak nerelerdesin? Gel buraya. Mutlu Noeller.